Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Trfure. Şu an çok sinirliyim. Yarım saattir video çekmeye çalışıyorum. İlk maç, ilk adamdan iki maç üst üste silahsız ölüyorum. Ondan biraz sinirliyim şu an. O yüzden bu sefer sakin bir yer seçtim. Böyle güzel bir maç atalım. Nereye nereye? Oha! Oha! Elim içi bokke. Elim içi bokke. Böyle bir loot'u varken öldüyse adam büyük ihtimalle bana sövüyordur. Hop. Ne? Geber. Yine bir bokke. Yalnız bu adamı öldürmemi Spas'ıma borçluyum. Spas, iyi ki varsın. Seni erittim erittim. 29-30. Canı çok az onun. Hah. Build falan koysaydım bari önüme. Anlamıyorum botları. Ya ben kırdım. Hadi.
Basacağım medkit'i. Bir dakika. Tamam. Her şey okey olduğuna göre şu drop'tan da umarım bir P90 çıkar. Bak P90. Adamın algı var. Arda kaçar. Uf! Ben bitti demeden biter mi? Kral. Bir drop için. Of. Oh! Mis. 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 Drop bana kaldı yine. Vermem dedim. Aslında demedim. Ama demiş olayım. 7 kill. Şu an bir snipe yersem çok fena rage geçiririm. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Win gelirse var ya. Güzel izlenir bu video. Dağcıya döndük ya. Şapta. Oo. Oo, dur dur. Ne oluyor? XP yayıyor. Of. Fight. Tam karışmalık bir fight gibi duruyor.
Rushlasam mı? Biraz fazla yürek yemişim galiba. Ama burada yokum. Ne yaptı o adam? Yere mi düştü? Kaç anca ya. Uuu, bye bye. Abi biz sanki kaçamayacağız yani. Ne? Kapa kanka. Aim botu kapa. Aim botu kapa diyorum. Başka da bir şey diyemiyorum sana. Aim botu kapa. Ya ama! Ama! Aim botu kapat! Aim botu kapat! Gel gel bot! Aim bot. Bot. Dur. Hadi. Hadi. Tamam mı? Oldu mu? Gönder raporu, gönder. Umarım ölür. Umarım ölürsün. Bot! Ezik. Anca hile yaparak beni öldürebiliyorsun zaten. Alt kır anca, anca alt kır. Bot ya, beleşe kill alıyor anca. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Ben şimdi race geçireceğim birazcık. Siz videoyu kapatayım. Tamam mı? Yani videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. 30 aboneye geçersek çok güzel olur demiştim canlı yayında. 32 abone olmuşuz. Teşekkür ederim size. Bu arada şu anki amacım şu: 50 abone arkadaşlar. 50 abone olunca arkadaşlar ne olacak? Rage geçirmeyeceğim. 50 abone olduktan sonra rage geçirmeyeceğim. Ama şu an yine rage geçireceğim. Çünkü 33 aboneyiz. Neyse, kapatıyorum. Ben rage geçireceğim. İyi günler. Bye!